Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle fasulye çimlendireceğiz. Belki nohutu da yaparız. Hazır mısınız? Bunun için malzemelerimiz birazcık fasulye, birazcık nohut, 2 tane kabımız var, biraz pamuğumuz var ve bir de suyumuz var. İlk önce bir tane kabımı alıyorum. İlk önce fasulyelerle başlamak istiyorum. Kabımın altına pamuğumu böyle yerleştiriyorum. Evet, bakın bu şekilde. Şimdi bunun içine fasulyelerimi koyuyorum. Hepsini ayrı ayrı yerlere koyuyorum. Aralarına birazcık mesafe bırakıyorum. Evet. Şimdi fasulyelerimin üstüne birazcık daha pamuk koyuyorum ve fasulyelerim kapanıyor. Şimdi hazır mısınız? Birazcık su koyacağız ve fasulyelerimiz çimlenmeye hazır. Çok su koymayalım. Pamuğumuz ıslansa yeterli. Evet, fasulyeler hazır. Şimdi sırada nohutlar var. Diğer kabıma aldım. Diğer kabıma aldım. Onun için birazcık pamuk alıyorum. Evet. Pamuğumun yarısını altına seriyorum. Şimdi sıra nohutlarda. Nohutlarımı gene tek tek yerleştiriyorum. Evet. Tamam. Şimdi ne yapıyorduk? Tekrar pamukla nohutlarımızın üstünü kapatıyoruz. Evet, çok güzel oldu. Her yerini kapattık. Hiç nohut gözükmüyor şu anda. Şimdi tekrar bunun üstüne su koyuyoruz. Pamuklarımız ıslanıyor. Evet. Islandı. Bir kabımda nohut, bir kabımda da fasulye oldu. Şimdi bunları ne yapacağız biliyor musunuz çocuklar? Bunları gölge bir yere koyacağız ve bekleteceğiz. Her gün böyle gidip bakacağız. Acaba yeşermiş mi? Acaba filizlenip yavaş yavaş büyümeye başlamış mı diye. Şimdi sizlerden de bekliyorum. Bakalım nasıl olacak? Sonra büyümüş halini sizlere göndereceğim.